Selamünaleyküm, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Hemen soluğu mutfakta aldım, işlerimizi bitirdik, eve geldik. Hemen şöyle minik misket köftelerim var. Bunlarla birlikte domates biberli güzel bir sosla pişireceğim. Ardından yanına bir bulgur pilavı ve dükkanda yaptığım salata var. Hamdolsun, yanına bir yoğurt koyarız turşumuzla, hamdolsun. Hemen lafı daha uzatmayayım. Hemen işlerin başına geçelim. Şöyle önce köftelerimizi pişireceğim. Bu köfteleri kayınvalidem vermişti. Hemen gerçekten hazır olunca hemen burası yarım saatte pişmesiyle falan yarım saati bulur. Hemencecik pratik olabilecek ne varsa onları yapıyorum. Maalesef çalışan anneler beni daha da iyi anlar. O yüzden ben çalışmadan önce de pratik yemek yapmayı çok <laughs> seviyorum. Neyse, konu bu değil. Hemen iç harcımızdaki bu domates sosumuzdakileri yapalım. Şöyle doğru tahtamı da alayım. Sizi en güzelim şöyle yanıma alacağım. Umarım net görüyorsunuzdur beni. Şöyle dükkana biraz domates getirmiştim. Biraz. Dükkandan bir tane domates, dükkandan bir tane domates getirdim. Biber öldüreceğim onu da. Onu büyük şeye alacağım. Şöyle. Hemen biberimi içine atayım. Biberim de ölsün. Sonra salça. Mis gibi kokuyor. Sonra ne yapacağız? Hemen de bulgur pilavının, tereyağlı bulgur pilavımızın da hazırlığına geçebiliriz. Şöyle. Bulgura da çok yakışıyor, inanın bana. Deneyin muhakkak.
Hemen köftemiz de olsun. Pilavımız da olsun. Fark ettiniz mi? Kaşıkla falan çevirmiyorum. Direkt tavayla. Artık ben bir aşçı mıyım ya? <laughs> Dükkanda çalışmak yani arkadaşlar. Övünmek gibi olmasın ama sanki biraz böyle aşçılık da bende var gibi. <laughs> Şaka bir yana. Hemen güzelce pişsin bunlar. Sonra şurada dükkanda yaptığım salata vardı. Salatamızı birazcık sıvı yağ da dökeceğim ona. Bunu güzelce bir salata kaseme alayım. Karıştırayım. Bazı kişilerin videolarına bakıyorum. Öyle bulgur yıkayan kesim var. Ama ben yıkamıyorum. Biraz fazla yapacağım. Köftem de fazla. Nohut da atacağız içine zaten. Hazır arkadaşlar. Şimdi biberler de biraz ezilsin. Salatamızı da dökeyim. Şöyle eşimin ellerinden bu salata. Salatamız okey. Hemen şöyle bir domatesleri birazcık ezeyim, suyunu versin. Kapağını kapatacağım. Böyle birazcık buharlama yöntemiyle de lokum gibi olur. Hemen kapağımızı alalım. Orada olsun. Bulaşığı eşimi beklemeyeceğim. Hemen bir bulaşıkları falan ben halledeyim arkadaşlar. Köfteyi içine atınca görüşelim, olur mu? Sosum hemen pişmeye yaklaştı. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası attım. Şimdi onunla birlikte şöyle birazcık daha kavuracağım. İçine sarımsak atacağım. Eğer sarımsağım varsa, yoksa sarımsak tozu ekleyeceğim. Sonra köftesini ekleyip böyle sıcak suda çektirene kadar pişireceğim arkadaşlar. Hafif su ekledim. Üstüne şimdi köftelerimizi ekleyeceğim. Şöyle ben alayım. Sosumuz çektirilene kadar köftelerle birlikte pişecekler. Hemen size yakından da göstereceğim. Kaşığımı alayım.
Çektirene kadar pişecekler bunlar. Sonra mis gibi. Şöyle köfteler içine attım. Pilavım da pişiyor. O zaman biz bunu sunumlarken görüşelim. Elhamdülillah arkadaşlar, yemeklerim pişti. Şimdi burada eşimin tabağı, burada benim tabağım. Birazcık kendime az koydum. Yiyebileceğim kadar koyayım dedim. Sonra eğer yetmezse devamını alırım. Şöyle gerçekten görüntüsü kadar lezzeti de harika. Bizlere afiyet olsun. Göz hakkınızı tekrardan helal edin. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, saygıyla kalın.